Almanlar bitap düşmüşlerdi. Ayrıca hem insan kaynakları azalmış hem de ham madde gereksinimleri had safhaya çıkmıştı. Ruslar ise onca yenilgiye ve kayba rağmen düşmanı başkentin önünde durdurmuşlardı. İç kısımlarda topladıkları güç ve müttefiklerin verdiği destekle karşı saldırı yapmaya hazırlanıyorlardı. Müttefiklerin ilk saldırı hamlesi Kuzey Afrika'dan geldi. İngilizler on sekiz Kasım'da Crusader harekatıyla mihver birliklerine saldırıp Aralık sonuna kadar onları başarılı bir şekilde geri attılar. beş Aralık'ta ise Moskova önlerinden Rus karşı taarruzu başladı. Kızıl Ordu saldırının şokuyla ve kışın onlara verdiği avantajla Wehrmacht'ı yüz elli kilometre ile üç yüz kilometre arasında geriletti. Fakat Nisan bin dokuz yüz kırk ikiye kadar sürecek saldırılarda düşmanlarını Rus toprağından çıkaramadı. Sovyet liderleri Almanların inatla Rus topraklarında tutunacağını ağır kayıplar vererek anladılar. İki cephede de taarruzun başlamasından az bir zaman sonra çok uzaklarda savaşın seyrini değiştirecek büyük bir olay oldu. Uzak Doğu'da Japonya bin dokuz yüz otuzlardan beri yayılımcı bir politika güdüyordu. Bu amaçla Mançurya Çin'e saldırmış, Avrupalı devletlerin bazı kolonilerine göz dikmişti. Yani hali hazırda Pasifik'te var olan bir savaş vardı. Çıkarları doğrultusunda mihver devletlerinin bir üyesi olan Japonya, saldırgan politikasına devam edince Avrupalı devletlerin petrol ambargosuyla karşılaştı. Bunu kendisine fiili bir savaş ilanı saydığı gibi Almanya'nın başarılarından da güç alıp başta A B D ve diğer devletlerin kendi önünü kesmesine engel olmak için işe koyuldu. Kendisine saldıracağını düşündüğü A B D'ye ait filoyu yok etmek için yedi Aralık bin dokuz yüz kırk bir'de Pearl Harbor baskınını düzenledi. Böylece savaşa girmek için can atan A B D sahaya indi ve İkinci Dünya Savaşı'nın Pasifik cephesi açıldı. Pearl Harbor baskını ile ilgili detaylı videoyu sağ üst taraftaki karttan izleyebilirsiniz. A B D Başkanı Franklin Roosevelt derhal mihver kuvvetlere savaş ilan ettiyse de ülkesi baskından sonra epey sarsılmıştı. Amerikalıların iç siyasette kamuoyu birliği oluşturup savaşa girebilmesi için biraz süreye ihtiyaçları vardı. Japonya ise düşmanını aradan çıkarmış olmanın verdiği rahatlıkla hızlıca harekete geçti. Müttefik kuvvet devletlerinin elindeki kolonilere Aralık ayı içerisinde saldırdı. Hong Kong, Filipinler, Malaya, Singapur ve Birmanya'nın istilasına başladı. Mayıs bin dokuz yüz kırk ikiye dek adı geçen yerlerin çoğunu istila etti. Hatta Avustralya limanlarında demirli bazı düşman gemilerini dahi bombaladı.